Dağcılık için seyahat sigortası nasıl satın alınır?
Öncelikle arama çubuğuna Auras Travel Insurance yazın ve ilk bağlantıya tıklayın. Web sitesinden online sigorta satın alın. Herhangi bir banka kartıyla ödeme yapabilirsiniz. Ödeme yapıldıktan sonra sigorta poliçesi e-posta adresinize gönderilecektir. Poliçe dünyanın herhangi bir ülkesinde geçerlidir. bir ila yüz yaş arası tüm uyruklular için uygundur ve vize başvuruları için büyükelçiliklerin gerekliliklerini karşılar. Seyahat sigortası aşağıdaki sigorta seçeneklerini kapsar. Tıbbi bakım. Daha ayrıntılı bilgiyi açılır listede bulabilirsiniz. Tıbbi nakil hizmetleri, Covid on dokuz, ritüel giderleri, kaza, dönüş bileti, bagaj kaybı, uçak gecikmesi, belge kaybı, üçüncü şahıslara karşı sorumluluk. Sigorta süresinin bitiminden sonra hukuki destek, telefonla iletişim, kendi aracınızla seyahat. Bu bölümde seyahat sigortasının maliyetini hesaplayabilir ve sigortayı düzenleyebiliriz. Seyahat edeceğiniz ülkeyi veya dünya çapında seçmeniz ve seyahatinizin süresini belirtmeniz, ardından size en uygun sigorta tutarını dolar veya euro olarak seçmeniz gerekir. Ayrıca seyahat türünü de seçebilirsiniz. Öğrenci, iş, sakin, aktif, ekstrem, spor, kruvaziyer. Daha ayrıntılı bilgi için aşağıdaki düğmeyi tıklayın. Ayrıca yıllık sigorta, yurt dışında yaşayanlar için sigorta seçeneklerini de seçebilir veya seyahate çıkmışsanız uygun seçeneği seçmeyi unutmayın. İndirimden yararlanmak için promosyon kodum var seçeneğini tıklayın ve YouTube on promosyon kodunu girin. Tüm bilgileri girdikten sonra fiyat otomatik olarak hesaplanacak ve kenar çubuğunda görünecektir. İleri düğmesini tıklayarak bir sonraki adıma geçin. Burada sigorta satın almak için gerekli bilgileri girmeniz gerekmektedir. Pasaportunuzda yazılı olduğu şekilde adınızı ve soyadınızı Latin harfleriyle girin. Doğum tarihinizi ve pasaport numaranızı girin. Tüm bilgilerin pasaportunuzla aynı olması önemlidir. Son adım, sigorta poliçesinin gönderileceği telefon numaranızı ve e-posta adresinizi girmektir. Yalnız seyahat ediyorsanız bir sonraki adıma geçebilirsiniz. Ancak başka biriyle seyahat ediyorsanız yolcu ekle seçeneğine tıklayın. Birlikte seyahat ettiğiniz kişinin bilgilerini girmeniz gerekir. Pasaportunda yazılı olduğu şekilde Latin harfleriyle adı ve soyadı, doğum tarihi ve pasaport numarası, ardından yolcu ekle seçeneğine tıklayın. Yanlış bir bilgi girdiyseniz yolcuyu düzenleyebilir veya silebilirsiniz. İleri düğmesine tıklayarak bir sonraki adıma geçin.
Poliçenize aşağıdaki listeden seçebileceğiniz ek sigortaları eklemenizi öneririz. Ek teminatları seçtikten sonra kenar çubuğunda fiyat değişikliğini göreceksiniz. Tüm adımları tamamladıysanız ve tüm bilgileri girdiyseniz öde düğmesine tıklayın. Ödeme sayfasına gittikten sonra banka veya kredi kartı bilgilerinizi girin. Ödeme başarıyla tamamlandığında poliçe e-posta adresinize gönderilecektir. E-posta gelen kutunuzda görünmüyorsa spam klasörünüzü kontrol edin. Q R kodunu tarayarak poliçenin geçerliliğini kontrol edebilirsiniz. Tebrikler! Seyahat sigortasını başarıyla satın aldınız.